Evet bu kadar etkili bir yeri varsa e, kelimeler bu kadar güçlü araçlar e, ve sözcüklerin de e, duygu değerlerinin bu kadar önemli yerinden bahsetmişken e, şunu sormak e, geldi içimden hocam yani o zaman ruh sağlığı alanı için psikiyatri alanı için e, dilin ayrıca bir önemi var mıdır e, psikiyatri de ruh sağlığı alanında e, alanın kendi dilinden söz etmek mümkün müdür kesinlikle kesinlikle mümkün özellikle e, ben de son zamanlarda kendi yaptığım çalışmalarda da e, Psikiyatristlerle ortak yaptığımız çalışmalarda da giderek ve giderek bunun böyle olduğunu görebiliyorum. Aslında psikiyatristler zaten kendileri alanlarının ne kadar farklı olduğunu, diğer tıp dalları arasında ne kadar farklı bir yerde durduğunun farkındalar. Ama ben burada özellikle dil açısından da böyle olduğunu vurgulamak istiyorum. Şimdi ben dışarıdan bir gözle psikiyatriye baktığım zaman, psikiyatrinin diline baktığım zaman üç önemli özellik görüyorum orada. Bunlardan bir tanesi, e, psikiyatrinin dilinin, e, daha doğrusu psikiyatride kullanılan sözcüklerin, klinik anlamda terim olarak kullanılan sözcüklerin uzman olmayan kişiler tarafından da klinik anlamları dışında kullanılması. Yani aynı sözcük ama dışarıda o anlamda kullanılıyor. İşte aklınıza gelebilen pek çok sözcük, depresyon, kaygı, paranoya... Bu şekilde pek çok sözcüğü düşünebiliriz. Bakın bu tıbbın diğer dallarında pek olan bir durum değil. Yani uzman olmayan kişiler söz gelimi palpitasyon kelimesini gündelik hayatta arkadaşlarıyla konuşurken kullanmıyorlar. Şimdi peki bu ne anlama geliyor? Neden ne, ne sonuca götürüyor bizi? Bana kalırsa bunun iki tane sonucu var. Bunlardan bir tanesi işte bizim damgalama, stigmatizasyon dediğimiz şeyin özellikle çok yaygınlaşması. Yani Tabii e, psikiyatri, sağlığı uzmanları arasında gayet iyi bilinen e, bir durum bu. Ben sadece bunun bir nedeninin de bu dil kullanımı olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü e, klinik anlamından artık siz onu çıkartıp e, farklı tanımlar üzerinden o kelimeyi kullanmaya başladığınız zaman tabii giderek farklı... E, ve olumlu olmayan şekillerde de kullanılmaya açık hale gelmiş oluyor bu sözcük ve hani dediğim gibi bunları hakaret olarak da bazen kötüleme sözcükleri olarak da kullanıldıklarını ne yazık ki görebiliyoruz. Bence bir diğer etkisi de bu durumun e, psikiyatrinin bir alan olarak... Sahte bilime çok açık hale gelmesi. Yine son dönemde işte sosyal medyada görüyoruz yine uzman olmayan kişilerin verdikleri öneriler ya da onların psikiyatri hakkında konuşmalarını şahit oluyoruz. Bunlar da yine bana kalırsa yani zaten üzerine biliyorum hem derneğin de hem de sizlerin de çok kafa yorduğu düşündüğü meseleler. Bir taraftan nedenlerinden bir tanesinin de bu dil özelliği olduğunu dışarıdan gözlemleyebiliyorum. İkinci özellik bana kalırsa yine çok ilginç olduğunu düşündüğüm bir özellik psikiyatrinin son derece soyut bir alan olması ya da psikiyatri kliniğinde hastaların çok soyut deneyimleri dile dökmeye çalışması. Bu yine tıbbın diğer alanlarında gördüğümüz bir şey değil. Yani ben bir omuz çıkığı ya da işte yüzümde çıkan bir yara nedeniyle bir hastaneye gittiğimde bu çok somut olarak görülebilen ve hatta benim dilsel olarak da çok fazla üzerine belki katkıda bulunmama gerek olmayan bir durum. Ama öte yandan Psikiyatride hastaların çoğu zaman anlattıkları şeyler son derece soyut alanda kalıyor ve bunu dile dökmek çok zor. Aslında sözcükleri birer kutu olarak düşünebiliriz. Dış dışarıdaki dilsel olmayan bizim dünya deneyimimiz çok zengin. Yani çok karmaşık bir dünyada yaşıyoruz, çok zengin bir dünyada yaşıyoruz ve biz her dil kullandığımız zaman bu zengin deneyimi bu kutuların içine sıkıştırmaya çalışıyoruz. Özel olarak dilden bahsetmiyorum hangi dili kullanırsanız kullanın. Dünyanın en gelişmiş, en fazla sözcüğe sahip dilini bile kullansanız her dil kullandığımızda yaptığımız şey zengin dünya deneyimini dille sıkıştırmak aslında. Şimdi bakın e, somutla bir örnek vermek isterim aslında. İşte depersonalizasyon, ben benlik itimi gibi bir durumu düşünelim. Yani bunun e, dile dökülmesi, böyle bir durumu, böyle bir deneyime sahip olmayan bir kişiyi anlatılabilmesi son derece zor bir durum öyle değil mi? Şimdi dolayısıyla hasta ister istemez metaforlara başvuruyor. Bunu görüyoruz yani ve gibi sözcüğünün çok sık kullanıldığını burada görüyoruz. İşte kendimi bir robot gibi hissediyorum, bir ölü gibi hissediyorum, ...kendime dışarıdan bakıyormuş gibi hissediyorum şeklinde sürekli bir benzetme ilişkisine başvuruyor çünkü deneyimin kendisinin doğrudan sözcüklerle bu benzetme olmaksın anlatılması son derece zor. Ama bu tabii öte yandan bize neyi gösteriyor aynı zamanda bu benzetmelerin yapılması? Demek ki artık hasta o durumdan çıkmış durumda. Yani gerçeklikle bu depersonalizasyon durumu arasındaki farklılığı görebiliyor ki bu benzetmeyi yapabiliyor. Yani burada ben bir robotumla ben bir robot gibi hissediyorum arasındaki devasa farktan bahsediyorum aslında. Bu da bir yine kenarda dursun yani bu özelliğini de söylemek lazım. Üçüncü olarak da e, psikiyatrinin diline baktığımda e, bazen de bilinçli olarak, bazen de kanı, e, kasıtlı olarak belirsizliği belirsiz bir dilim görebiliyorum. Şöyle ki... Şimdi özellikle bu e, spektrum anlayışının yaygın olduğu e, bir dönemde e, hastalıkların tanımlanmasında çoğu zaman çok da net keskin sınırlar çizilmiyor öyle değil mi? Yani daha flu e, alanlar bırakılıyor. E, şimdi bu normalde böyle teorik bir tartışma olabilirdi ama bunun gerçekten klinik bazı etkileri de var. Yani e, şimdi bir kere ortada bir DSM-5 örneği var değil mi? Bir tanı kılavuzu örneği var. Şimdi orada hastalıklar tanımlanmış durumda, sözcüklerle tanımlanmış durumda ve işte belirtiler yine sözcükler yazılarak ortaya konulmuş durumda ve e, psikiyatri uzmanları da bunlar üzerinden, bu sözcükler üzerinden tanılar Koyuyorlar. Dolayısıyla burada hangi hastalığın hangi sözcüklerle tanımlandığı doğrudan normal ve normal olmayan arasındaki sınırları çiziyor. Aslında bu kadar keskin, bu kadar önemli bir şeyden burada bahsediyorum. Tabii burada ama mesela bizim derece belirsizliği dediğimiz bir durum var. Örneğin işte bir depresyon tanısı için ne kadar bir depresyon gerek? Yani bu metreyle ölçülebilen bir şey de değil bir taraftan da. Ama siz onu bir şekilde kategorize etmeniz lazım. Ya da yine tek şizofreni düşünelim örneğin. Yani çok bilindiği gibi heterojen bir hastalık neredeyse her hasta kadar farklı tür söz konusu. Ama bir taraftan da bu tür tanık kılavuzları, işte e, kitaplar bir tür kategorileme yapmak zorunda, bir tür standartlar koymak zorunda. E, ama gerçek dünyaya baktığımız zaman bu tür standartların, bu tür kategorizasyonun çok dışında olan durumlar da belki görmek mümkün yani bir paradoks burada var zannediyorum bir taraftan çok böyle bir sınırlar çizme ama bir taraftan da o sınırların dışında olan durumlar bu da sözcüksel bir durum aslında çoğu zaman dilsel bir durum yine e, baktığımda e, bunu görebiliyorum e, psikiyatrinin diline e, şöyle bir incelediğimde dışarıdan baktığımda. Evet, ben de sizi çok özür dilerim. Ben de sizi dinlerken hocam o e, paradoksu dönmeye başladım aslında. Dediğiniz gibi e, hem tanı kılavuzlarımız hem de e, ölçeklerimiz, psikiyatride kullandığımız ölçekler e, örneğin depresyondan bahsettik. E, depresyon derecelendirme ölçeği. Şimdi hastalarla hastalarla bunu konuşurken tam da dediğiniz gibi o geniş e, dünyayı bizim seçtiğimiz e, Rus sağlığı uzmanlarının seçtiği sözcükleri kısıtlamış oluyoruz. E, ve bu Çokça aslında zaten alanda da tartışılan bir e, konu. E, hislerimize tam anlamıyla tercüman oldunuz e, ve çok fiziğerdeki e, dilin önemli özelliklerinden bahsettik ve e, bu e, gündelik hayatta farklı anlamlarda kullanılıyor olması, soyutluğu ve e, belirsizliğin aslında zemini nasıl e, kayganlaştırdığını da e, düşündürdü bir yandan. İşin bu tarafından bakınca ruh hizmeti alanında da bu konuyu değerlendirmeliyiz diye düşündürdü hocam söyledikleriniz. Peki şöyle soralım. Dilin ruh alanında çalışanlar için önemi nedir hocam? Dil hassasiyeti ve bilgisi ruh hizmeti için neden gereklidir? Evet, aslında bu noktaya kadar konuştuğumuz her şey bir anlamda bizi bu soruya da götürmüş oldu ya da benim cevabıma götürmüş oldu. Elbette çok gerekli. Zaten bir anlatısal tıp dönüşümü var. Tıbbın diğer bütün dallarında yani o klasik işte bilinen hastalık yoktur, hasta vardır anlayışıyla her bir hastanın anlatılarına daha yakından bakma, çeşitli tekniklerle o anlatıların içinden belli sözcükleri belki seçebilme ve onların üzerinden tanı becerisini, hassasiyetini daha da geliştirme bütün tıp dalları için son derece önemli bir konu. Ama zannediyorum tanının büyük oranda hasta anlatıları üzerinden konulduğu psikiyatri dalı için çok çok daha önemli. ...bunu öncelikle ortaya koymak gerekiyor kesinlikle. Öte yandan tabii şunu da söylemek lazım. Elbette bir psikiyatristin klinikte, psikoterapide... E, hastanın e, diline ve kendi kullandığı dile de gerçekten bir dil bilimci hassasiyetiyle yaklaşması ve e, bir tür duyarlılık geliştirmesi e, çok açı açıdan faydalı olacaktır. Ben zannediyorum burada e, özellikle bizim edin bilim dediğimiz ya da kullanımla alakalı dilin standart kullanımının dışındaki kullanımlarla ilgilenen alanı'nın çok faydalı olabileceğini düşünüyorum çünkü ben e, bir e, Tedavi esnasında ya da bir psikoterapi seansı esnasında e, dili standart kullanımının dışında kullanabilirim. Yani işte az önce söylediğimiz gibi metaforlara, benzetimlere başvurabilirim. Dili sarkastik bir şekilde kullanabilirim, ironik bir şekilde kullanabilirim. Kelimeleri bilinen anlamlarının dışında kullanabilirim ve bunlar kitaplarda yer alan şeyler olmayabilir. Dolayısıyla çünkü birey dil dediğimiz bir şey de var. O kişinin kendi ürettiği, kendi oluşturduğu bir dilden de burada bahsediyor olabiliriz. Tabii burada psikiyatri uzmanında bunlara ve kültürel farklılıklardan kaynaklanan ve kendini dilde gösteren, dilde tezahür eden farklılıklara da hassasiyet göstermesi gerekiyor. Bunu zannediyorum söylemek son derece önemli. Bunun haricinde tabii hastaların dil kullanımı belki birazdan daha detaylı olarak da gireceğiz. Aynı zamanda belli psikiyatrik bozuklukların da başlı başına bir göstergesi olabiliyor. Daha sonra da onları konuşabiliriz tekrar hangi hastalıklarla nasıl bozuklukların ilişkilendirildiğini belki söyleyebiliriz ee, ama neticede gerçekten e, bir psikiyatri uzmanının e, bunlara e, hassasiyet e, göstermesi lazım yani sadece anlam olarak da değil aynı zamanda çünkü e, biz dile baktığımız zaman pek çok farklı katmandan oluştuğunu da görebiliyoruz yani sadece fonoloji nasıl seslettiğimiz sözcükleri bile bir hastanın zihin durumu duygu durumu hakkında çok fazla bilgi içerebilir öyle değil mi yani duraksamalar, işte bazı ağığlamalar ya da işte sözcükleri nasıl vurguladığı tonladığı Bunlar hakikaten farklı zihinsel durumların bir anlamda dışa vurumu diye düşünebiliriz açıkçası